Bence ilginç bir maç ama e, trabzonspor için bir prestij maçı. Çünkü zirve yarışını bence kaçırdı. Yani önünde üç tane rakip var, yakalama şansı yok. Ancak Galatasaray'ı yenip bir lig üçüncülüğü kovalayabilir. Maç Galatasaray açısından çok önemli. Galatasaray'ın şöyle bir avantajı var, onu düşünüyor daha doğrusu, avantaj demeyelim. Beşiktaş'ta oynayacağı maçı var. E, o maça kadar hep kazanmak zorunda. Kredisi yok. Ama tabii bu hep kazanmak beraberinde stres de getirir. Bu yüzden trabzonspor maça çok rahat çıkacak. Galatasaray ise stresli çıkacak. Son Göztepe deplasman galibiyeti bu maç için ölçü değil. Bence e, maç ortada. üç ihtimalli bir maç. Dediğim gibi trabzonspor stressiz ve rahat, kaybedeceği hiçbir şey yok. Galatasaray stres yüklü maça çıkacak. Dediğim gibi üç ihtimalli ama zevkli ve gollü bir maç bekliyorum.
Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında Göztepe deplasmanında kazandığı özgüven ve Trabzonspor'un deplasman karnesinin yarışacağı bir büyük maç izleyeceğiz. İki takımın da ciddi anlamda beklerinde problem olduğunu düşünüyorum. Yani Trabzon Galatasaray maçının genelde oyunun göbeğinden, savunmasından ziyade iki tarafın beklerinin zafiyeti üzerinden okunması gerektiğine inanıyorum. Hem zaaflı bekler hem bu zaafları değerlendirebilecek çok fazla kanat oyuncusu olacak sahada. Tabii Galatasaray'da Halil ve Kerem'in katılışı çok büyük avantaj. Feghouli'nin ve Emre Kılınç'ın takıma girmesi ciddi bir kalite katkısı getiriyor. Trabzonspor'da ise Nwakaeme ve Ekuban'ın ne yapacağından ziyade biraz Djaniny'nin Luyindama ve Marcao ikilisinden ne kadar e, mücadele edebileceği önemli. Ama deplasmanlarda kolay kaybetmeyen Trabzonspor Galatasaray'a mutlaka problem çıkartacaktır. Çünkü nihayetinde eğer kaybetmezse bir rekor kıracak. Bu da Abdullah Avcı için ekstra bir motivasyon demek.
Yine bizi zevkli, çekişmeli, heyecanlı bir maç bekliyor. Ee, hem Trabzonspor hem Galatasaray'ın kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacağını düşünüyorum. Özellikle ligin son haftalarında e, zirveye oynayan takımlar sürekli birbirlerine bir ikram içerisindeler. Trabzonspor son oynadığı dört maçta da e, galip gelemedi. Ciddi puanlar kaybetti. Zirveye yaklaşma şansını kaybetti. E, hakeza Galatasaray da öyle. Beşiktaş kaybederken e, Galatasaray'ın kaybetmesini, kazanması bekleniyordu ama Galatasaray da kaybetti. Zirveyi bir türlü yakalayamadı. Bu ortamda iki takım da zevkli, çekişmeli bir maç oynayacak. Hangisi kazanır? İki taraf da kazanabilir ama bence şimdiden bir kazananın olduğu kesin. O da biz izleyenler kazanacağız. Umarım güzel, heyecanlı, zevkli ve hakem kararlarından çok oynanan futbolun konuşulduğu bir maç olur.
Ligin kalan bölümüyle ilgili hayli belirleyici bir maç olacak e, bence Galatasaray ile Trabzonspor arasında oynanacak olan karşılaşma. E, tabii ki Galatasaray'ın motivasyon kaynakları Trabzon'la kıyaslandığında daha önde. Çünkü bir şampiyonluk motivasyonu var. Trabzon ne yazık ki e, son haftalarda yaşadığı puan kayıplarıyla ki önüne defalarca fırsatlar gelmiş olmasına rağmen o fırsatları bir anlamda tepmiş oldu. Şimdi Galatasaray altmış beş puanda. Dolayısıyla Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin maç kazanıp kazanmama durumuna göre şampiyonluk iddiası şekillenecek. Her şey Galatasaray'ın elinde değil. Galatasaray Trabzon karşısında oyun olarak bence son haftaların üzerine koyarak ilerlemek durumunda. Çünkü Trabzonspor pozisyon bilgisi yüksek bir takım. Evet, gol yollarında, forvet hattında bir sıkıntı yaşıyorlar ama savunma performanslarında bence bir o kadar iyi. Doğal olarak Kerem'in, Halil'in Göztepe maçında bulduğu alanları Trabzon'a karşı bulma ihtimalleri çok yüksek değil. Motivasyonu düşündüğümde evet, Galatasaray bir adım önde olarak görülebilir ama Trabzonspor'un takım olarak ve teknik adam olarak e, futbola bakış açıları, futbol bilgileri ve oyun bilgileri, bununla birlikte oyun ezberleri Galatasaray'ın önündeki en büyük engelmiş gibi duruyor. Yani çok ortada bir maç olmakla birlikte eğer e, durumu e, motivasyon <laughs> belirleyecekse e, Galatasaray, ama e, futbol bilgisi, oyun pratiği gibi şeyler belirleyecekse sanki biraz daha böyle beraberliğe yakın bir maçmış gibi duruyor.
Herkese merhabalar. Son lig maçında Göztepe'yi İzmir'de mağlup etmeyi başaran Galatasaray buradaki üç puanla yine zirvedeki yarışını ve takibini daha doğrusu sürdürmeye devam etti. Uzun bir aradan sonra iyi oynayarak kazandı Galatasaray ve bu kriz sürecinde, içinde bulunduğu kriz sürecini aşması anlamında çok olumlu etkileri olacağını düşünüyorum. Trabzonspor mücadelesinde yine Fatih Terim'in sahaya hemen hemen aynı on bile çıkmasını bekliyorum. Belki bir değişiklik Feghouli ve Onyekuru arasında olabilir. Onun dışında yine takımın yükünü orta alanın çekeceğini, buradaki oyuncuların hem ofansta hem defansta çok daha fazla mücadele et-, edeceğini, yine Taylan'ın ve Gedson'un e, kilit bir rol üstleneceğini düşünüyorum. Seyir zevki yüksek, kaliteli bir mücadele olmasını diliyorum. Umarım sadece futbolun konuşulduğu ve ligimize güzel şeylerin katabileceği bir mücadele olur.
Milli ara sonrası tabii Trabzonspor çıktığı dört maçta da berabere kaldı rakipleriyle ve önemli puanlar yitirdi. Bunun sonucunda da üst taraflı olan yarışta ciddi avantaj kaybetti Bordo Mavililer. Galatasaray'la da aralarında altı puanlık bir fark var ve bu açıdan sezonun kırılma maçlarından birine çıkıyor Trabzonspor. Kazanması halinde farkı üç puanla indirecek ve sonuna kadar bu yarışta olacağını gösterecektir. Ancak aksi takdirde de ilk üç iddiası biraz mucizelere kalacak. E, tabii Ekuban'ın dönüşü önemli. E, yetişmesini bekliyoruz maça. Onun dönmesi halinde ideal dörtlü, ideal hücum dörtlüsü sahada olacak Trabzonspor'un. İşte Nwakaeme, Djaniny, e, Bakasetas ve Ekuban. E, bu dörtlünün arkasında da e, Berat ve Parmak orta saha ikilisini e, bekliyoruz. E, Vitor Hugo'nun kart cezası bitti. Hosseini'den formayı alacaktır. E, oyun anlamında da ben açıkçası skoru olabildiğince dengede tutmaya çalışacağını, sıfır sıfırı iyi oynamaya çalışacağını düşünüyorum Trabzonspor'un. E, takım savunması zaten Abdullah Hoca geldiğinden beri ön planda Trabzon'da. Hani basit hata yapmayıp sıfır sıfırı doğru oynayıp sonrasında Galatasaray zaten savunmada sıkıntılı. Ee, Sarı Kırmızıların da arkayı eksik bırakmasıyla birlikte, hani gol bulma ihtiyacından dolayı söylüyorum bunu. Arkayı eksik bırakmasıyla birlikte Trabzonspor işte Nwakaeme gibi, Djaniny gibi, Bakasetas gibi özel yetenekleriyle, özel ayaklarıyla bir şekilde skoru bulmaya çalışacaktır.